Merhabalar efendim. Anne hazırla heybemi. Gençten bir kimse var Van'da. Adı Fehim. Seyyid Fehim Hazretleri de Arvas'tan Van'a gelmiş o günlerde. Ve bunaltıcı bir sıcak var. Yine çok sıcak bir yaz günü bu genç dağdan bir tabak kar getirip arz etti Seyyid Fehim'e. Büyük veli memnun oldu ve sordu. İsmin ne senin? Fehim efendim. O sıcakta çok makbule geçti getirdiği kar. Mübarek sevdi bu genci ve şefkatle baktı bir an. İşte ne olduysa o anda oldu. Kalbi bu velinin muhabbetiyle doldu. Günahtan el çekti, iyi bir Müslüman oldu. Seyyid Fehim Hazretleri Van'dan ayrıldı, Arvas'a döndü tekrar. Ama genç Fehim'in kalbi onun muhabbetiyle yanıyor. Onun ayrılığına dayanamıyor. Söyledi annesine, anne hazırla heybemi. Hayrola oğlum nereye dedi. Arvas'a gideceğim. O veliyi gidip göreceğim. Aman oğlum gitme sakın. Neden? Baksana şu kışa, yollarda yem olursun kurda kuşa dedi. Fakat o verdi kararını. Heybesini omuzladı, düştü Arvas yoluna. Gerçekten ölüm saçıyordu yollar. Fırtına, tipi, kar, sonra aç kurtlar vardı. Ama vız geliyor ona bütün bunlar. Zira onu götüren bir sevgiydi, bir aşktı. Çünkü Seyyid Fehim'e kavuşacaktı. Derken karşısına bir adam çıktı. Nereye delikanlı? İstersen sana yardım edeyim dedi. Hiç ilgilenmedi, cevap bile vermedi. Çünkü o Seyyid Fehim'le beraberdi. Ve akşam oldu. Arvas'ta ezan okunuyor. Fakat Seyyid Fehim kalkıp namaza durmuyordu. Bir yolcumuz geliyor. Onu bekleyelim dedi. Az sonra genç Fehim içeri girdi birden. Kardan adam gibiydi sanki. Seyyid Fehim sordu. Yolda rastladığın Hızır Aleyhisselam'dı. Niçin yardımını kabul etmedin? Genç aşık, efendim ben sizinleydim dedi. Siz de geliyordunuz yanım sıra. Siz varken bakar mıyım Hızır'a? İşte bu gence Sofu Baba derler. Ona Van civarında efendim fi emanillah.